Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, astroloji kanalına hoş geldiniz. E, Merkür transitini konuşacağız. Eylül başında Merkür Başak Burcu'na geçecek ve on sekiz Eylül'e kadar transitine devam edecek ve bu alanda Güneş'le kavuşum yapacak bu transit boyunca. Şimdi bu alan sizin için kariyer, toplum önündeki imajınız, statünüz, hedefleriniz, başarınız, yöneticilerle olan ilişkinizi temsil ediyor. Merkür'ün burada olması size hem profesyonel alanda iletişim gücü hem de stratejik düşünme becerisi kazandıracak. Bu dönemde sizin için tam anlamıyla mesleki vitrin dönemi olacak. İnsanlar sizi işinizle, duruşunuzla, başarılarınızla hatırlayacak. Atacağınız adımlar, söylediğiniz sözler, yönettiğiniz projeler dikkat çekecek diyebilirim. Şimdi Merkür'ün buradaki transiti e, kariyer hedeflerinizi gözden geçirmenizi sağlayacak. Önümüzdeki aylarda ne yapmak istediğinizi daha netleştireceksiniz. Planlarınızı daha somut hale getireceksiniz. Bir iş değiştirme kararı olabilir bu. Yeni bir pozisyon için hazırlık olabilir. İlişkinizde yeni bir alan veya uzmanlık geliştirme, kendi işinizi kurma planları. Başak Burcu enerjisi bu süreçte atacağınız adımların sağlam temellerle e, ilerlemesine, sağlam temellere oturmasına yardımcı olacak. E, aynı zamanda üstleriniz, otorite figürleriyle olan ilişkilerinizi de yönetir burası. Merkür burada bu kişilerle daha net, açık ve yapıcı iletişim kurmanızı sağlayacak. Bir terfi talebi olabilir, projenizin onaylanması olabilir, yöneticilerinizden gelen destek olabilir. Bu dönemde daha kolay e, olacak konuşmalar, e, iletişim. E, şimdi Güneş de tam kavuşum yaptığında yöneticilerinizin sizi fark etmesi ve yaptığınız işlerin takdir edilmesini sağlayacak. E, burada bu süreçte toplum önündeki imajınızı güçlendirmek için de çok uygun. İşinizle ilgili bir sosyal medyada e, görünür olmak için daha fazla e, içerik üretmek isteyebilirsiniz. Daha fazla post paylaşabilirsiniz. E, sektörel etkinliklere katılmak, kendinizi tanıtmak için çok doğru bir zaman. E, LinkedIn'inizi güncelleyin, e, başarılarınızı paylaşın, yeni bağlantılar kurun. E, bir iş yapıyorsanız, işinizi tanıtmak istiyorsanız mutlaka sosyal medyayı kullanmayı ihmal etmeyin. E, bu e, adımlar size küçük gibi görünse de kariyerinizde yeni kapılar açılmasına yardımcı olabilir ki zaten Başak Burcu'nda kadersel bir güneş tutulması gerçekleşecek yirmi bir Eylül'de. Kariyerinizle ilgili olacak. Sizi yeni başlangıçlar bekliyor olacak. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi fikirlerinizle, konuşmalarınızla veya projelerinizle parlayabileceğiniz zamanlar dedim. E, yaptığınız sunumlar, toplantılar veya görüşmelerde çok etkili olacaksınız. Ama şimdi bu kadar yakınlaşınca Merkürle Güneş tam kavuşumda biz buna yanık deriz. Yanık olduğu e, zamanlarda e, fazla detaylarda boğulmamak ve ana e, mesajı net vermek önemli. Yani detaylarda boğulup olayı uzatmamak çok önemli. Ne istiyorsunuz, ne amaç uğruna konuşmayı yapıyorsunuz? Buradaki amacı net bir şekilde karşı tarafa geçirmek önemli olacak.
Ee, şimdi Merkür'ün buradaki konumu sizi projelerde planlayıcı ve yönlendirici role de taşıyacak. İş akışını düzenlemek, eksikleri fark edip tamamlamak, takımınızı motive etmek gibi konularda da öne çıkacaksınız. Bu da hem saygınlığınızı hem de terfi ihtimalinizi arttıracak. Bu transit yalnızca bugünkü işinizle ilgili değil. Aslında e, yıllar sonrasına dair vizyonunuzu netleştirmenizi sağlayacak. Kendinizi hangi noktada görmek istediğinizi belirleyeceksiniz. Ona giden yolu adım adım planlı bir biçimde e, verimli e, ilerleyeceğiniz bir dönem olacak. Başak enerjisi hemen değil doğru zamanda ilkesini hatırlatır aslında. Bu yüzden bu dönemde attığınız adımların sonuçlarını kademeli olarak alacaksınız ki zaten güneş tutulması e, altı ayla bir yıla kadar etkisini gösterir. Aynı alanda gerçekleşecek. Tohumları şimdi atacaksınız ve karşılığını mutlaka alacaksınız. Sevgili yaylar, Merkür'ün Başak transiti kariyeriniz ve toplum önündeki imajınız açısından son derece güçlü bir dönem. Hedeflerinizi netleştireceksiniz, projelerde öne çıkacaksınız, yöneticilerden de destek göreceksiniz. Güneş kavuşumuyla birlikte bu süreçte parlayacak ve profesyonel anlamda da kalıcı izler bırakacaksınız. Bu dönem geleceğinizi şekillendirecek sağlam adımlar atmanız için gerçekten size sunulmuş mükemmel bir fırsat. Ee, siz yeter ki kararlı ve planlı olun. Gökyüzü sizi sonuna kadar destekliyor. E, aceleci davranmadan mantıklı bir şekilde sürecin e, aslında adım adım ilerleyeceğini bilerek, hani hızla gelişmesini değil de bugün yaptığınız şeylerin mutlaka karşılığını alacağınızı bilerek ilerlemek çok önemli. Beni de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.